Herkes sustu. <laughs> Az önce konuşuyordunuz ne güzel.
Kameralar karşısında oynayamıyoruz artık.
Kamera karşısında oynamıyoruz. Aytun olacak bu şeyin hali ya.
Tam olarak neyin hali abi?
Fener'in hali.
Tam adamına sordu abi.
Oy, oy.
Desene bunu en son ne zaman top gördün?
Abi kahveleri toplayayım mı? Şurada kalsın.
Kalabilir abi.
Buraya ne ekmeği planlıyorsunuz abi şimdi?
Bir kısmı karpuz.
Karpuz.
Karpuzları da ikiye böleceğiz. Bir kısmı fideden, bir kısmı çekirdekten. Bir kısmını kavun, muhtemel iki cins kavun ekeceğiz.
Sıra arası 1.40'tı galiba.
Sıra arasını 1.40 yaptık. Sıra üzerinde çok açmayız yüksek bir ihtimalle. Gene 1.5 civarı falan tutarız. Çapraz ekim yapmayı planlıyoruz.
Çapraz ekim. Aynen.
Sıra üzerlerinde.
Hı hı.
En kenar kısımlara kabak, bal kabağı niyetimiz var. Tellere doğru mesafe daha geniş, yayılıcı bir bitki.
Aynen.
Daha geniş yayılım sağlar. Yani Allah kısmet ederse 2-3 ay sonra
Bol bol karpuz, bol bol kabak.
burada toprak değil de bol yeşillik görüyor oluruz.
O zaman da çekeceğiz.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Şimdi sizi alt birimize yönlendiriyoruz <laughs> diyeceksin abi. Vereceksin telefonu.
Dit dit dit.
Vereceğiz telefonu Metin'e.
<laughs> Metin kime?
Köyün delisi.
Köyün delisi. <laughs> Her köyde var değil mi abi bir tane deli? <laughs> İlla oluyor.
Ha.
Baş kazıkları ayrı mı dedim, bir böyle şey var ya. Meğer tıpaymış.
Ya bunlar şimdi güneşi yiyince bayağı bir salacaklar kendilerini.
Uzayacak, kısalacak.
Tabii tabii tabii. Uzayacak, kısalacak. Arkadaki sırayla dizayn gözüküyor mu abi?
Şuradan bakayım.
Ha? Dizayn'a bakar mısın? Bizim için görsellik önemli.
Abi sağa doğru kayman lazım. Biraz daha. Birazcık daha. Tamamdır. Şimdi ortadaki kısmı biraz düzeltebilirseniz Emre.
Güzel çekemeyeceğim.
Şöyle tamam. Şöyle biraz daha genişten bakayım. Yani bence fena değil.
Tamam abi. Hadi.
Bunları kafama göre aralıklarla mı dizeyim abi? Önden bir sen model yapacak mı?
Yok abi. Kafana göre. Öyle nasıl diyeyim sana? 2-3 metrede bir kazık bol. Bir gitsin.
Kazık bol deme abi, daha çok var.
Abi var.
Aldı galiba.
Bayağı var. Yüzün üzerinde.
2 veya 3 kazık atsan bir sıra yeterli olur yani.
Bir 100 tane falan kazık var.
Var mı?
He.
E aşağıdakileri toplattın ya bana.
Ne?
Seyrekleştir dedim, ben aşağıdan da topladım.
Ne zaman?
Malzeme varsın. <laughs>
Aşağıya kazık atıyordum ya ben.
Ha. Ya ben söyleyeyim mi sen aklına yatmazsa yapma ya.
Olur öyle şeyler. <laughs> Güzel bir bahçe olacak yalnız ya. Jilet gibi dümdüz.
Abi görsellik önemli.
Kesinlikle.
Önce insanın gözü.
Sonra karnını doyacak. <laughs>
Önce insanın gözü. Baktığı zaman önce göze hitap etmesi lazım.
Aynen. Keyif verecek şöyle.
Ya şimdi burada ticari amaç yok.
Aynen.
Burada hani daha keyfi amaçlar var.
Aynen.
O yüzden biraz keyfimize yönelik hareket ediyoruz.
Çok mu?
Bir de ben orijinalden cins bir insan olduğum için.
Ya şey düşündüm şimdi. Ekim değmezse ben böyle yürüyüp yürüyüp buraları hiç damlatmama ihtimali falan da. O geldi aklıma.
Daha önceden hayvan gübresi vermişsiniz galiba.
Abi buraya vermedik.
Buraya vermediniz mi? Hı.
Buraya vermedik. Ya burası birkaç senedir bu depo inşaatı oldu oldu zaten kullanılmıyor biliyorsun. Geçen sene burada gene bir bostan denememiz oldu. Ha, oldu. Oldu. Bir ne bileyim ekstra gübre yok.
Ekstra bir gübre olmayacak o zaman.
Bol miktarda otlandırıyoruz kışın.
Hı hı.
Sonra parçalı bir yeşil gübre oluyor.
En güzeli.
<laughs> Organik madde olarak toprağa.
Aynen. En güzeli.
Dinlenik bir toprak. Bir sürede burada tarım pek yapılmıyor. Çiftlik gübresini evin altındaki bahçeye biraz takviye yaptık.
Evet.
Gene 20-20 ile takviye yaptık taban gübresiyle.
Hı hı.
Bazılarının dibinde 3-15 var, bazılarının dibinde 20-20 var. Oradaki yorumlarda.
İhtiyacına göre bitkinin.
Ya aslında 3-15 temel olarak bütün ihtiyaçlarını belli bir süre karşılıyor. 3-15 gayet güzel bir gübre. Yani bahçe bitkilerinde daha sonra çok fazla gübreleme yapılmıyor. Şimdi bitkinin bir süre sonra ilk çıkışında değil ama daha sonra potasyum ihtiyacı doğuyor.
Evet.
Yani tabanda biraz bari bulunması aslında iyi bir şey. Şimdi bize ilk etapta azot ve fosfor lazım. Yeşil aksam ve kök gelişiminin desteklemesi için.
Gelişimi için.
Evet abi.
Potasyumda meyve vermeye başladıktan sonra herhalde ihtiyacı oluyor.
Daha kalite ve aroma yönünde daha fazla etkisi oluyor potasyumun.
Tat.
Yukarıdan boru aralıklarımız, delik aralıklarımızı 140 santim ayarladık.
Evet.
Buradan da aynı özeni göstermeye çalışıyoruz. Ya tabii ufak tefek sapmalar <laughs> olacak.
O kadar olacak.
Elimizden geldiği kadar.
Bu sıcağın altında.
Elimizden geldiği kadar düzgün yapmaya gayret gösterelim.
Bu alanda mısır ekimi yapılacak. Sıra araları 70'er santim. Şu sondaki iki sıraya da kabak dikim yapılacak. Burası 140 santim sıra arası. Bu bölümünde şu anda damla sulama sistemleri montajı bitti. Buradaki her bir sıranın arası 1.40 metre. 140 santim. Burada da karpuz, kavun, aralarda muhtemelen domates vesaire dikilecek.
Şu anda iki bölümünde damla sulama hatları çekilmiş oldu. Pratik bir şekilde sulama yapılıyor. Tankerden çıkış alınıp şuradaki kaplinlerden takılıp sulama yapılabilecek. Burada her bir sıranın sonunda tıpa kullanıldı su çıkmasın diye. Hepsi iple bağlandı, yere sabitlendi. Sıcaklık değişimlerinde hortumlar çünkü esniyor. Bu düz sıra çizgisi kaybolmasın diye düzgün bir şekilde kazıklarla da yere sabitlendi. Yaklaşık her 2 metrede bir. Şimdi toprağı nemlendireceğiz fide dikiminden önce. Aşağıdaki hattı yapmıştık. Şimdi bu bölümü sulayacağız. Daha sonrasında tohum ve fide dikimlerine başlayacağız. Tanker boru bağlantısını şimdi göstereceğim.
Bunun için içinde conta var. Contadan geçirdik. Bu parçayı oturtturduk. Ondan sonra
Beyaz yüzünden kaymıyor abi.
beyaz yüzünden kaymıyor. Sıkıştırma yapıyor. İç kolik geliyor. Bunu biraz manuel yerine oturttuktan sonra normal şartlarda küçük boruyla aç abi.
Açık kapalılar galiba ama.
Küçük boruyla büyük boru beslenmez.
Yani şu hat normalde kurulmuyor mu diyorsun?
Ya küçük boruyla büyük boru beslenmez. Büyük boruyla küçük boru beslenir.
Büyük boruyla küçük boru beslenir.
Ama bizim tesisatımız buna uygundu.
Pratik olması için.
Pratik olması için ekstra bir değişikliğe gerek kalmadan, çünkü aynı bağlantıları kullandığımız başka ekipmanlar da var bizim.
Aynen. Gayet hızlı bir şekilde sök takla.
Yani o yüzden parseli ikiye böldük zaten. Tek parçada sulama yapmıyoruz.
Aynen.
Her çıkışımızda da vana var. Eğer yetersiz geldiğini düşünürsek bazı yerlerde gene bölgesel olarak sulama yoluna gideceğiz.
Evet.
Tankerin basıncıyla da burada sıkıntı yaşayacağımızı pek düşünmüyorum.
Şu an sistemdeki hava herhalde çıkacak deliklerden.
Tabii.
Daha su dolmadı.
Şimdi doğal olarak eğim sol çapraza doğru gidiyor.
Buralardan başladı.
Evet.
Boru şiştiği zaman, tamamen içi dolduğu zaman sorunsuz bir şekilde
Şu an ufak ufak arka sıralar başladı.
hepsinden damlama alacağız.
Abi özür dilerim.
Açmamışız. <laughs>
Özür dilerim.
Evet, açmamışız.
Bize bakıyoruz.
<laughs> Atladık onu.
Evet. Açtığımız gibi.
Aynen, şu anda burası da doldu. Geliyor.
Yani dediğim gibi sonuçta burası bir hobi bahçesi.
<laughs> Bir hobi bahçesi için
Sigara abi.
oldukça <laughs> küçük mü?
Küçük. Yani şey ne? İyi hazırlayamadık yeri.
<laughs> Yeri iyi hazırlayamadık diyorsun.
Yeri iyi hazırlayamadık. O yüzden bu kadar uğraşa girdik ya. Toprak yapısı çok ağır, çok fazla su tutuyor ve kolay bir tava gelmiyor. Bir de erken bugünden ayçiçeği ekim hazırlıkları vesaire onlarla uğraşırken buranın bakımını ihmal ettik, karıştırmadık yeri.
Evet.
Kafayı biraz çok yavaş
2,5 hafta önce ciddi bir yağmur yağdı, 60 kiloların üzerine çıktı.
Sanki
Yapısal olarak dedim ya çok ağır bir toprak diye. Daha sonra biz bunun randımanlı işleme şeyi bulamadık. Yani biz buraya girdiğimizde toprak yapısı ağırdı, tavında değildi.
Evet.
Şu an var ya, sanki
Bayağı bir otlanma vardı. Tillerle biraz kabarttık toprağı ama biz kayış diye tabir ederiz, hani nasıl derler bilmiyorum. Bayağı bir çamur öbekleri diyeyim, hani bacaklarını çıkardı.
Hı hı.
Daha sonra dik rotavatörle çalışma yaptık burada. Anca bu kadar inceltebildik. Ama maalesef hani
Daha ince olması gerek diyorsun.
çok yani toprak çok kesekli kaldı. Hani baktığın zaman sürekli kesek parçaları. Bunun içinde bir hani temiz eleme toprak yok.
Evet.
Hani bir tohumun etrafını saracak, rutubetini verecek.
Hı hı. Evet.
Ve yani kurudular kaldılar.
Hı hı.
Şimdi biz burada ya sulama yapmazsak ya da bir şekilde damla sulamadan mesela damladıkları yerler şu an yumuşayacaklar, eriyecekler.
Evet.
Biz oralara ekim yapmazsak biz zaten buradan herhangi bir tohumdan bir şey çıkartamayız. Hadi fide belki bir şekilde tutunur.
Anladım.
O ayrı bir mevzu ama tohumdan buradan bir şey çıkarmamız pek mümkün değil.
İmkansız. Evet.
Bizim burada sulama yapmamız, daha doğrusu ekim yapacağımız yerlerin yumuşatmamız şart.
Evet.
Orada bir hata yaptık. Ama telafisi var Allah'tan.
Aynen. Suyla bu iş çözülecek herhalde.
Nedir? Suyla çözülüyor.
Bol bol sulamayla.
Sadece su, biraz emek, biraz su.
<laughs> Yemek her zaman var.
Değil mi? Emek her zaman var. Emek olmadan zaten yemek de olmuyor maalesef.
Yemekte pişmiyor. <laughs>
Yok ama dediğim gibi telafisi olan bir durum. Yani açık arazide olsa belki böyle bir çözüm bulamayız.
Aynen.
Geniş arazideki ekimlerde. Dediğim gibi hobi bahçesi olduğu için çözümü kolay. Tankerle istediğimiz gibi ama istediğimiz gibi sulama yapabiliyoruz.
Mobil bir şekilde
Biz buraya yağmurlama tesisatı yapabilirdik.
herhangi bir aynen.
Direkt benzinli motorla.
Aynen.
Ama damlama daha münasip geldi.
Aslında kesiklik almasının bir yandan da avantajı olacak bize.
Fideler için mi?
Şunun için abi toprak bu şekilde hazırlandığında dedim yani biz burada bostanı, kavunu, karpuzu rahat çimlendiremeyiz diye.
Evet.
Biz kavunu, karpuzu çimlendiremediğimiz gibi yabancı otların da çimlenmesini engelleyecek bu toprağın şu anki yapısı.
Aa, evet, aynen.
Yani bize nasıl diyeyim belki %30, %40 daha az yabancı otla mücadele şeyi verecek.
Yabani ot çıkacak. Süper.
İşçiliği verecek. Yani şimdi burada krizi avantaja çevirmiş <laughs> oluyoruz bir yerde.
Emre çok mutlu bundan. <laughs> İnşallah büyüdükleri zaman da çeker.
İnşallah. Şimdi bir 15-20 dakika kadar yerlerini yumuşatacağız. Ondan sonra biraz yerlenmeye bırakacağız. Artık damlamanın yapıldığı yerler biraz tavlanmaya başladığı zaman uygun gördüğümüz ölçülerde tohumları ekip ya da fideleri dikip tekrar can suyu olarak bu uygulama salacağız üzerine.
Bir de
Tabii daha sonra gözlemleyeceğiz. Fideler bizim için daha böyle gözümüzün önünde somut bir örnek. Onların hareket durumlarına göre su ihtiyacını da bir yerde görebileceğiz.
aynen. Zaten tankerde her an su var.
Tankerde sürekli suyumuz var.
İhtiyaç halinde.
İhtiyaç halinde 8 ton kapasitemiz istediğimiz zaman taşıyabiliyoruz.
Buraya fazla fazla muhtemelen yetecektir.
Fazla fazla. Fazla fazla. Tabii damla sulama tesisatçısını düşünürsen fazla fazla.
Aynen.
Tamam, hayırlısı.
Peki
Emek bizden, takdir Allah'tan inşallah karşılığını alacağız abi.
inşallah hayırlısı olsun. Peki fideler dikili diyelim. Artık bütün çalışmalar bitti.
Evet abi.
Normalde damla sulamayı ne zaman açmak lazım sence? Sabah mı açmak lazım veya işte öğlen mi açmak lazım?
Abi bence en güzeli akşam serinidir. Tam sabah serinde de sulama yapılabilir eyvallah ama akabinde gelen sıcaklar gene buharlaşmayı bayağı bir yükseltecek.
Akşam serinliği. Evet.
Bence en güzel sulama akşam serininde yapılan sulamadır. Gece rahat rahat bitkide faydalanır sudan, bitkinin kök bölgesindeki toprakta rahat rahat faydalanır buharlaşma en az olacağı için.
Aynen.
Ama tabii sabah da yapılabilir. Hani sorun yok.
Erken saatlerde.
Erken saatlerde yapılabilir.
Orada bir sızıntı mı var? Batmış.
Evet.
Nerede abi?
Ben gördüm.
Dördüncü sırada.
Şu
Tamam abi. Hemen oranın vanasını kapatıp müdahale edelim.
Bu anlamda da pratik bir arıza olduğu zaman hemen
Tamam.
çözmek kolay.
Damla sulama hem uygun maliyetli.
Bir yatırım maliyeti var ama uzun süre kullanılabiliyor.
Uzun süre kullanılabilir ama baktığın zaman abi çok ciddi yatırım maliyetleri de yok. Hani internetten çok daha uyguna bulunabilir belki ama iyi diyebileceğimiz bir hortum ortalama 50-55 kuruşa falan geliyor metresi.
Evet, evet. Metresi. Hı hı.
Ve yani bunun iyi muhafaza edildiğinde 5-6 seneye kadar rahatla kullanabileceğini düşünürsen bence gayet mantıklı.
Aynen. <laughs> Olmadı Emre. <laughs> İleriden de battı.
Sonra su tüketimi hem doğa için hem ekonomik olarak.
Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Şimdi sulama kaynaklarımız da bölgeden bölgeye değişiyor ama ben bizim bölgemizden bahsedeyim. Çok sınırlı.
Genel anlamda zaten azalıyor dünya çapında.
Genel olarak da azalıyor. Şimdi sulama da artı bir maliyet düşünürsen.
Kesinlikle. Her ne kadar siz çeşmeden çekiyorsunuz, köyün çeşmesinden, kaynaktan.
Tabii kaynaktan
Şu motorla beraber benzinli motor. Sonuçta bu da yakıtlı.
benzinli motor. Tabii.
Damla sulama bu yüzden büyük bir avantaj sağlamış olacak ekonomik anlamda.
Ya doldururken gene bir masrafımız var ama en azından sulama yaparken doğal eğimden faydalanıyoruz.
Muhakkak. Aynen.
Tankerin basıncından faydalanıyoruz.
Aynen.
Çıkışın altta olmasının bayağı avantajı var bize. Yani belki dediğim gibi tamamını aynı hatta bağlasaydık randıman alamayabilirdik ama böyle iki parselde yapınca herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Evet.
Yani gene aslında yaşamazdık ama hani muhabbetin en başında söyledim ya, küçük boruyla büyük boru beslenmez diye.
Evet. Evet.
Bizim sıkıntımız orada çıkıyor.
Evet. Dar çaptan geniş çapa geliyor.
Sonuçta bunun belli bir kapasitesi var. Herhangi bir basınç sadece doğal akış, yani tankerin içindeki suyun basıncıyla hareket ediyor.
Aynen. Aynen.
Ha, büyük borudan küçük boruyu besleyip de tek parsele verseydik belki sıkıntı yaşamazdık ama bu şekilde sıkıntı yaşayabiliriz.
Aslında ayrı olması daha iyi oldu belki.
Doyuramayabiliriz.
İleride mısır dikmeyi planlıyorsunuz. Belki mısırın ihtiyaç duyacağı su miktarıyla, işte örnek veriyorum, karpuzun ihtiyaç duyacağı su miktarı farklı olacak.
Tabii aynı sıra üzerinde olduğu zaman ya araya araya vana yapacaktık
Farklı farklı. Aynen.
ya da farklı bir çözüm yolu düşünecektik. Tabii mısırı daha fazla sularım diye düşünüyorum.
Karpuzun ihtiyacı bildiğim kadarıyla daha az oluyor.
Karpuz aslında evet ihtiyacı var. Var abi var ama ya biz Trakya hani bir kurak karpuzu şeyi vardır ya olayı, Trakya yerli karpuz, kurak karpuz hani tatlı olur, küçük ama tatlı olur.
Hiç yok değil tabii. <laughs> Evet. Evet.
Hani bize hep onun peşindeyiz.
<laughs>
Yoksa sulamayla da yetiştirebilecek çok daha büyük olan cinsler var.
Aynen.
Efendim?
Kapatalım mı?
Komple mi?
Ha,
Anladım.
şunu da kapatayım.
Ek yerlerinde sıkıntı yaşıyorsun. Kapatıyorum.
Şey yapamadık galiba. İyi oturtamadık.
Onları kelepçeyle takviye ederiz.
Kafanıza dökün, kafanıza. <laughs> Serinlersiniz.
Aslında bu kadar damlama bize şu an yeter artık abi, biliyor musun? Değil mi? Toprağın yapısı çok değişik. Ağır bir toprağı var, kirli bir toprağı var diye. Yani daha ne kadar damladı? Şurada bir 5 dakika falan iyi oldu, iyi olmadı.
En fazla. Evet, aynen.
Görüyor musun?
Gayet yumuşak.
Şimdi ben çamur, direkt çamur ve yapışkan bir çamur.
Zaten bunun altı da aslında
Aşağıda biraz tav var ama işte işlerken çiğnedik biraz traktörlerle.
var ama sert işlenmediği için herhalde. Evet.
O yüzden şimdi bu damlayan yerlerin biraz tava gelmesini bekleyeceğiz. Biraz kuruduğu zaman uygun gördüğümüz ölçülere tohumları ekeceğiz. İnşallah güzel olacak. Ümitliyiz.
Onu da kapatayım Emre. Akıyor mu oradan? Kapatayım.
Biraz kazıkları salalım arkadan istiyorsanız.
Son üçünü kapattım. Hortumlar güneşin altında ısındı.
Çok germeyelim yine.
Suyu, soğuk suyu alınca da
Hata bende oldu biraz. Çok fazla gerdim. İlk yerleri sağlık olmadı. Tamam, buraya ekleyebiliyorum yine. Çıkardın değil mi orayı? Aha.
Veriyorum bu oranı.
Yani sağlıksız ellerim işte.
kayıyor değil mi?
Sağlıksız gördüğümüz yerleri şuraları şeyle, saç kelepçeyle müdahale ederiz. Çok fazla germeden sapla abi.